Aslı on dakikada üç sayfa kitap okumaktadır. Aslı beş saatte kaç sayfa kitap okur diye sormuş. Şimdi bakın beş saatini hesaplayabilmemiz için öncelikle bize şöyle bir ipucu vermiş. on dakikada üç sayfa kitap okuyorum. Buradan yola çık demiş. Peki beş saat, bakın bu saat, bu dakika. beş saat kaç dakika? Önce onu bulacağız ki bunu dakikaya çevirdikten sonra şu dakikayla ilgili bir işlem yapabilelim diye. Şimdi bir saat altmış dakikaydı. altmış ile beşi çarparsam beş saatin kaç dakika olduğunu bulmuş olacağız. Böylelikle üç yüz dakika olduğunu bulduk. Şimdi bakın diyelim ki bu benim üç yüz dakikam. üç yüz dakikanın içinde kaç tane on dakika var? Bunu aram- aramamız gerekiyor. Çünkü bakın her on dakikada üç sayfa kitap okuyor. Bir on dakika daha geçiyor, üç sayfa kitap okuyor. Bir on dakika daha geçiyor, üç sayfa kitap okuyor. Bakın bir daha söylüyorum. üç yüzün içinde kaç tane on dakika var? Bu neyin sorusu? Bir bölme işlemi sorusu. Parçalama işlemi yaptım zaten. üç yüzü ona böleceğiz. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır götürelim. otuzun içinde bir, otuz kez var. Demek ki üç yüzün içinde, üç yüz dakikanın içinde otuz tane on dakika var. Aynı zamanda da otuz tane üç sayfa var anlamına geliyor. Dolayısıyla sayfa sayısını bulmak için otuzla üçü çarpacağım. Çarptığımda doksan sayfa olduğunu bulmuş olacağım.